Sayılar. <clears throat> Arkadaşlar, matematikte sayılar kavramı birçok kitapta ve birçok dershanede en başta anlatılan bir kavramdır. Burada birçok mahsurlar vardır. Çünkü sayılar kavramının tam anlaşılabilmesi için birçok altyapının tamamlanmış olması lazım. Özellikle üslü sayılar, köklü sayılar, rasyonel sayılar, işte OBEB, OKEK vesaire çok iyi bilinmeli. Ben yani bu bilmeniz gereken kavramları fazlaca irdeleyip genişletip çalışma yapacağız. Şimdi <clears throat> şöyle başlayalım. Mesela sayılar derken biz kısım kısım konular ele alacağız. Kısım kısım. <clears throat> Mesela asal sayılar nedir? Hani asal sayı nedir? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi burada dikkat edin, bakın. 1'i yok ediyorum. 2'yi daire içine alıyorum. Bakın 2'yi daire içine alıyorum. 2'ye bölünenleri yok edeceğim şimdi. 2'ye bölünenleri yok ediyorum. Bak. Bunları siliyorum. 2'nin katlarını yok ediyorum. Şimdi sıra 3'e geldi. Bir sonraki sayıya geldi. 3'ün katlarını yok ediyorum. 3'ün katları. Sonra sıra 5'e geldi. Burada 5'in katı var mı? 7, 11, 13. Hep böyle böyle gittim. Bu çalışma 100'e kadar sayıları sağlıyor bu çalışma. Birden 100'e kadar dahi yapabilirsiniz. İşte asal sayı deyince en küçük asal sayı 2'dir. 2 hem çift hem asal bir sayıdır. Hem çift hem asal olan sadece 2 var. Başka bir sayı yok. Asal sayılarda 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19 bu sırayı ezberleyin. Yani bu sayıların asal olduğunu bilin yani. Yani daha sonra kopya hazırlayın. Yani şimdi asal sayıları anladık. Peki mesela 24'ün asal çarpanlarını ayırsak 2'ye böl 12, 2'ye böl 2'ye böl 3. Şimdi 3'e geçtik bak. 3'e böl 1. 12 eşittir 2 üzeri 3 çarpı 3. Bu kadar. Anladınız mı? Şimdi mesela 56. 2'ye böl 28, 2'ye böl 14, 2'ye böl 7. Şimdi niye 7'ye böldüm? Çünkü 7, 3'e 5'e bölünemez. 7'ye geçtim. O halde 56 sayısı 2'nin küpü çarpı 7 üzeri 1. 2 ve 7. Anlaştık mı? Tamam. Demek ki 12 sayısının asal bölenleri 2'dir, 3'tür. 56'yı 2 asal sayısı ve 7 asal sayısı böler. Mesela 8'i hangi asal sayı böler? 2 böler. 16'yı 2 böler. 25'i 5 böler. Değil mi? Mesela 49'u 7 böler, değil mi? Mesela 21'i hangi asal sayılar böler? 3 ve 7. Doğru mu? 3 ve 7 böler. Hani böyle düşünün. Bu aşamada soracağınız bir yer var mı? Yok. İki basamaklı en küçük asal sayı kaç?
İki basamaklı mı hocam? Yok.
11 arkadaşlar. İki basamaklı en küçük asal sayı 11. Tamam mı? Tamam. Çok kötüyüm değil mi? Şimdi mesela şöyle yapalım. 26 sayısını asal çarpanlarına ayıralım. 13, 1. Demek ki 26 sayısı 2 çarpı 13'ten oluşuyor. Başka bir çalışma yapalım. 55 sayısı hangi iki asal sayının çarpımıdır? 5 çarpı 11. Doğru mu? Mesela 60 sayısı hangi asal sayıların çarpımıdır? 2 kere, 3 kere, 5 kere olmuyor. Yani ille olmak zorunda değil yani. Tamam mı? Yani her şey karşılamayacak değil yani. Hani 60 sayısı bütün sayılar asal sayıların çarpımı şeklinde yazılabilecek durumda değil yani. Haberin olsun. 210 sayısı. Mesela bunu şöyle yapalım. 2'ye böl 105, 3'e böl 35, 5'e böl 7, 7'ye böl 1. Demek ki 210 sayısı 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7. Siz yani bu durumda asal çarpanlara ayırmayı da anladınız. Yani asal çarpanlarına ayrılmayı da anlamış oldunuz. Tamam mı? Burayı geçtim. Şimdi <clears throat> şeyden bahsedelim. Aralarında asal.
Şimdi arkadaşlar aralarında asalla asal sayının arasında hiçbir bağ yok. O yüzden burayı hemen vermek istiyorum. Mesela aralarında asaldan önce şeyi anlatalım. OBEB OKEK'i anlatalım size. Ondan sonra aralarında asalı verelim. Mesela 24 ile 15'in OBEB OKEK'i şöyle bulunacak. 2'ye böl 12, 2'ye böl 6, 2'ye böl 3. Şimdi 3'e böl 1, 5. Her ikisini de bölen sayıya nokta atıyorsun. Tamam. Şimdi 5'e böl 1. Bunları çarpalım. 3 kere 5 15, 15 kere 2 30, 30 kere 2 60, 60 kere 2 120. Evet. Şimdi bu iki sayının 24 ve 15'in OBEB'i 3, OKEK'i 120'dir. Bunu bir kodlayın. Buraya yazıyorum OBEB. Bu da OKEK. Bir de ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Hem 24'ü hem 15'i bölen en büyük sayı 3'tür. Bak o 24'ü ve 15'i bölen sayılardan biri 1. Hem onu hem onu bölen. En büyük sayı 3'tür. Şimdi 24'ün ve 15'in bölebileceği yüzlerce sayı var. O sayılardan en küçüğü 120'dir. Öyle kodlayın. Tamam. Bir soru daha yapalım. 48 ile 56'ya bakalım şimdi. 2'ye böl 28, 24. Şimdi 2'ye böl 14, 12. 2'ye böl 6, 7. Şimdi 2'ye böl 3. 2'ye böl 1. 7'ye böl 1. Şimdi bu iki sayın bunların çarpımı arkadaşlar OKEK'leri verir. Şu üçünün çarpımı da OBEB'i verir. Demek ki şimdi bunu şöyle düşünün. 48 ve 56'yı bölen 1, 2, 4, 8 sayıları var. Bunların en büyüğü OBEB'leridir. Yani hem 48'i ve 56'nın her ikisini de bölen en büyük sayı 8'dir. Anlaştık mı? Şurayı siz çarpar buraya yazarsınız, tamam mı? Oraya geçtim. Şimdi mesela 2 ile 15 mesela. 2'ye böl 1, 3'e böl 5, 5'e böl 1. 3 kere 5 15, 15 kere 2 30. OKEK'leri 30. OBEB'leri ne?
1. Heh, aferin. Şimdi OBEB'lerini 1 almak zorundayız arkadaşlar. Neden? Çünkü bir sayısı 2 ve 15'i bölebilen bir sayıdır. Ama diğer hani anlatan arkadaşlar orayı biraz böyle o 1'i tam verememişler. Neden verememiş? Burada hani biz az önce çalıştık ya. 1 bak burada var, bak burada. 1 var bak burada. Hani burada yok ama var hani. Onun üzerinde durduk ya şimdi. O yüzden siz orayı daha rahat kavradınız. Peki şuna dikkat edelim. Mesela 6 ile 9'un OBEB OKEK'i 3'e böl 2, 3, 2'ye böl 1, 3'e böl 1. 18 OKEK'leri, 3 de OBEB'leri. Burayı anladınız. Peki mesela 15 ile 4'ü düşünelim. Önce şunu sormak istiyorum size. 15 asal bir sayı mı? Hayır. 4 değil.
Değil.
Burada anlaştık değil mi? Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi arkadaşlar 2'ye bölerim 2, 2'ye bölerim 1, 3'e böl 5, 5'e böl 1. Çarp 3 kere 5 15, 60. 60, 15 ve 4'ün OKEK'leridir değil mi? Peki 15 ile 4'ün OBEB'i ne? 1'dir. O zaman ben size şunu söylemek istiyorum. OBEB'leri 1 olan iki sayı aralarında asal iki sayıdır. Hani sonuç çıkarıyorum şimdi. Size aralarında asallığı anlatacaktım ya. Aralarında asallık neymiş? Bu verilen iki sayının OBEB'leri 1 olacak. Veya şöyle anlatayım. Verilen iki sayının OBEB'i 1 ise o iki sayı aralarında asaldır. O iki sayının asal olması başka bir şey yani onu vermiyoruz. Asal olsa da olur o iki sayı, olmasa da olur. Mesela 2 ile 3 aralarında asaldır bak. Ve bunlar asal sayıdır. Şimdi 15 ile 4 aralarında asaldır ama 15 asal değil, 4 de asal değil. Mesela 7 asal bir sayı, 10 asal değil, bunlar da aralarında asal. Yani asal sayı başka şey, aralarında asallık başka şey. Tamam. Şimdi bunu öğrenmiş olduk. Sonuç olarak şunu da söyleyeyim. Sonuç.
15 ile 4 aralarında asaldır. O zaman ne söylenir? Bak şimdi. Mesela aralarında asaldır. 15 ile 4 bölünemez. Bu şu demek, yani 15'i ve 4'ü sadeleştiremeyiz biz hani. Hani 15 ile 4 sadeleşmez hani eğer kesir haline getirirsek. Bununla ilgili biraz sonra soru çözeriz. Daha da netleşir. Şimdi molaya çıkabilirsiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. 2 ile bakınız. 2 ile 5'in 1'e bölünüyor. 2'ye böl 1, 5'e böl 1. Demek ki 2 kere 5 10. Bu iki sayı aralarında asal. Mesela A ile B aralarında asal olsun. Tamam. Aralarında asal olsun. Bak şimdi. A bölü B eşittir 15 bölü 25 ise A çarpı B nedir? Şimdi arkadaşlar A ile B aralarında asalsa ben bunu 5'e bölerim 3. Burayı 5'e bölerim 5. 3 ile 5 aralarında asaldır şu an. A ile B aralarında asalken A 15, B 25 alabilir miydim? Hayır. Şu an A'yı 3, B'yi 5 alabilirim. Bak iyi düşün. Eğer ben şimdi bir kesrin pay ve paydasını istediğim sayıya bölebilirim, istediğim sayıyla çarpabilirim 0 hariç. Şimdi ben tutup da burayı çarpı 2 çarpı 2 deyip A 6 B 10 diyemem. Çünkü bunu dersem aralarında asallığa aykırı hareket etmiş olurum. O yüzden burası en sade formdayken A3 B5 alınmalı. Bu soruda çarpımları istendiği için A çarpı B 15'tir bu soruda. Başka bir örnek yapalım. 2x eksi 1 ile 3y artı 5 aralarında asal olsun. Şimdi arkadaşlar 2x eksi 1 bölü 3y artı 5 eşittir 48 bölü 60 olsun. Böyle verilsin. Şimdi 2x eksi 1 ile 3y artı 5 bütün sayıları aralarında asalsa buralar ister istemez sadeleşecek. 12'ye böl 4. 12'ye böl 5. Doğru mu? O zaman şöyle düşünün. 2x eksi 1'i ben 4'e eşlerim. 2x eşittir 5 ise x eşittir 5 bölü 2. 3y artı 5'i 5'e eşlerim. 3y eşittir 0, y eşittir 0. Demek ki bu tip soruları çok rahat yapabilirsiniz artık. Doğru mu?
5 bölü 2 mi olacak?
Efendim?
5 bölü 2 mi?
Yani sonuçta bu soruda mesela şunu sorsun. Bu durumda x artı y nedir desin. X artı y nedir desin. O zaman nedir x artı y? 5 bölü 2 artı 0 5 bölü 2'dir arkadaşlar. Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Tamam. Bir dahaki dersimizde görüşürüz.